Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, iki milyon para biriktirdim. Biraz geliştirdim, üzgünüm ama biraz para biriktirdim ve sizinle beraber War Tycoon oynuyoruz. Şimdi gelişme vakti. Bakın böyle aynı zamanda iyi bir F P S oynuyor. Görüyorsunuz. Hem şuradan paramızı çekelim. Önce biraz dışarıya halledelim arkadaşlar. Şurada ne diyor? Para çok. üç milyon paranın erirse bir anda gözümün önünde üzücü olur. Evet, burayı yaptık arkadaşlar. Şimdi gidelim. Nereye? Kalkanımız var şu an. Şunu yapalım ama bu biraz pahalıya patlayacak. Ama bayağı bizde... Oo! Oha! Arkadaşlar yeni aldım ilk defa bunları, söyleyeyim. Bakayım bu ne? İHA. Ne? İHA mı? Bu ne ya? Arkadaşlar bunların ne işe yaradığını söyler misiniz? Yorumlara yazın. Işıkları alalım yirmi beş bin. Bunu kapatmayacağım, bu önemli. İHA. İnsansız hava aracı nerede? Hmm. Oo, bu kendisi otomatik. Çok iyi arkadaşlar. Ama iki, bir milyon para az önce eridi de, onu da söyleyeyim. Bayağı pahalı. Bu güzel şeyler çok pahalı olur, unutmayın. Ne kadar güzel bir şey alırsanız o kadar çok para ödersiniz. yetmiş beş. Şimdilik ekranlı video çekemiyorum. Bilgisayarın kendi video kaydı. Birincisi araç var. Aa, şimdi benim araçla bir işim yok. Benim şimdilik üst katım. Bakayım. yüzde altmışı tamamlanmış arkadaşlar. Bakayım. Onu yaptık. Dur bir şu kulede bir şey var mı bakalım. Hadi arkadaşlar. Gel gel. Çok güzel silahlar var. Bir de bir, bir saattir falan A F K'yim oyunda. Arada giriyorum, yoksa yirmi dakikaya geçince mi ne? Roblox A F K'sınız diye atıyordu. Burada bir şey yok. Ama şuna bak. Bunlar, bunlar İHA'ları ve uçakları patlatmak için.
Burada İHA Amp diyor. Herhalde bu da İHA'ları kontrol etmek ya da patlatmak için. Yüksek ihtimalle patlatmak. Biri benim şeyine zarar mı veriyor? Kalkan parçalanma sesi geldi. Evet. Madem bu katı bitirdik. Dur çekeyim parayı. Üst kata geçelim arkadaşlar. Yolları yaptık. Alt duvarlar. Üst duvarlar. Bayağı para harcayacağız. Çok biriktirdim. Çok da harcayacağız. Üçüncü. Oo. Dur. Arkadaşlar bakın. Şunu aldık ya. Çok iyi para. E, acaba şunu yapılabiliyor mu? Bunu yapsak bura kırılır. Burada alalım. Kırıldı artık. İyi iyi. Güzel. Şimdi arkadaşlar durduralım. Şimdi şunu alalım üst kattan. Uh. Bakalım şunları alalım. Çok pahalı bura. Bende silah kalmadı. Arkadaşlar çok şey kalmadı. Oba. seksen üç, yüzde yirmilik bir yer kaldı ve bir milyon param var. Bakın arkadaşlar, size bir taktik vereceğim. Size en önemli taktiği. Bak şu arkadaşlar, şu dışarıdaki şeyleri alıyorsunuz. Direkt bütün paranızı onlara harcayın. Ya da bunlara alıyorsunuz. Bütün paranızı onlara harcayın ilk başta. Sonrasında bir süre videolar izleyin. A F K kalın internette. A F K kaldıktan sonra gel, geldiğinizde arada girin, yoksa oyun size banlar. Sonrasında mis gibi ya, para kazanın. Yani param yeter mi bilmiyorum.
Şimdi ha, bunlar paralı. Ha, bu operasyonları yapınca size oyun size o teknelere eşyaları veriyor. Paraşüt var. Ben acaba helikopteri ne zaman yapacağım? Şunu alayım. Şunu. O bomba yeri bura. Bura bayağı pahalı arkadaşlar. Cepte para kalmadı benim. Aga sıkıntı. Benim cepte para kalmadı arkadaşlar. Dur bir. Oyun bitmiş ama. Oyun da bitmiş. yüzde yüz bitti diyor arkadaşlar. Bakın. Helikopter nereden alınıyor lan? Helikopter nereden alıyorlar? Rebirth yapayım mı arkadaşlar? Bilmiyorum. Daha bugün başladım, bugün bitirdim. Helikopter nereden alınıyor? İki yeniden doğum diyor. Yani iki rebirth. Bir e, onlar helikopterleri nereden alıyorlar acaba? Ben çatıdan alıyor, alıyor zannediyorum. Tabii benim bir arkadaşım, bakayım arkadaşlar. Aslında şimdi helikopterimiz yok ama canı biraz azalmış. Bir de elindeki tüfekle bana zarar vermiş. Şimdi arkadaşlar özel operasyona çıkıyoruz. Kapansın. Aba. Açık kalırsa adam girir. Yağ namlusunu aldı. Dur bir. Şu yağ namlularını alacağız onlardan. Biraz para kazanacağız da çok böyle olmasa da. Ya herkes Desert Eagle'a ölüyor ya. Aa, ben zırh almadım. Arkadaşlar yüksek ihtimalle oraya gittiğimde öleceğim de. Çünkü Allah no. Bir saniye, ne oluyor lan? E, araba uçuyor. Köp. Az önce ne oldu hakkında fikrim yok arkadaşlar. Çok garip şeyler oldu az önce. Araba uçtu. Bak buradan sağa gidersiniz oraya. Soldan gidersiniz oradaki adaya da ben yağ namlusunu şuradan alayım. Orada yağ namlularının orada büyük çatışma var arkadaşlar.
Koş koş araç koş koş. Aslında ekranı çekebilirim de onun için uygulama gerekiyor ama ben virüslü uygulamalar indirmek istemediğim için önce bir ben ne yapacağımı biliyorum. Para olsun, ben bir para kazanayım YouTube'dan. Ondan sonra geçeriz. Bu arada benim farklı kanallarım da var. F'yi yerleştir. Böyle aracı kapatalım. Gidelim mi? Bu arada acil gidelim bence. Eve acil koşa koşa gidelim de. Ben nereden geldim acaba? Acaba benim evim nerede? Ha. Allah'ım şuna takıldım. Hoppa. Arkadaşlar Tycoon'un sizle beraber yüzde yüzünü bitirdim. Şu an yüzde sıfırdan başlasaydık biraz uzun sürerdi. Oba arkadaşlar. Oba. Yine uçan köprüden oradan geçiyoruz. Arkadaşlar ben anlayamadım gitti. Burada ben az önce nasıl dümdüz gittim bak. Arkadaşlar hile de yapmıyorum. Bak Google'ı göstereyim. Google'da böyle bir şey var. Allah telif yiyeceğiz. Dur bir, ben airdrop'u almalı mıyım? Almamalıyım. Alayım bir. Yağmur gitmişken yağ namlusu iki tane al. beş yüz on beş saniye var. beş yüz saniye içinde yapmam gerekiyor görevi. beş yüz saniye. Koş. Koş. Airdrop'u beş yüz saniye içinde almam lazım. Yani beş yüz saniye içinde airdrop'u gördüm. Evet arkadaşlar airdrop'u aldım. Allah. Ne verdi? Ne verdi? Para mı verdi arkadaşlar? Hamsi öldürmüşler lan. Aga be, hamsiden ne istediniz? Hayvan balığı yazıyor. Bizim okulda hamsi deyince bizim okuldaki hamsi arkadaşım aklıma geldi. Hamsi diyoruz biz. Onun adı Hamza. Hazreti Hamza. Dur bir bakayım, bana bir şey gelmiş. Ne olur ne olmaz. İsyana kalkan. Elimde de mi taşıyayım bunu? At. Bunu da elimde taşıyorum.
Üzgünüm, ikisi de var. Onu bıraktım. dört yüz saniye kalmış. Uçan köprü. Seni götüremem. Uçan köprü. Yok, görünmez köprü. Arkadaşlar gerçekten hile yapmıyorum. Kendisi görünmez köprüden geçiyor. Acaba tuzak mı var ya da bir oyun bug'ı mı? Allah! Heh, oyunu sevdim. Öyle olsaydı bunun içinden çıkaracaktık. Ama sayın seyirciler, oyunu yüzde yüzünü bitirdik. Evet. İlk operasyonumuz iki. Aslında videoda ilk operasyonumuz başarılı mı? Hadi açıl kapı. Yüksek ihtimalle başarılı. Kapattım hemen. Öyle çıkalım. Arkadaşlar açtık. Eee Oba taşıyalım şu ya damlıyı. Yerleştirelim. Oyunda ben şu ana kadar hiç araç parçası görmedim. Ama artık bize eskiden elli bin para çok önemliydi de az önce iki milyon para harcadım. Yani artık hiçbir önemi yok. Yani iki milyon parayla yüzde bir yüzde seksenlik bir alanı yapabiliyoruz. Önceden de ilerlediğim için hani yakalanma noktasına gidiyoruz. Kiloyu ele ge- Dur bir ben bir şey... Ben ne kadar da unutkanım. Dur bir. Arkadaşlar önce şey alacağız. Az kaldı. Videonun bitmesine de az kaldı arkadaşlar. Yakında bitireceğim videoyu. Ve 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 ve. Hadi. Şuradan da. Şuradan ben ekipman almayı unuttum. Bak sadece şunlarla nasıl kazanayım, adamı öldüreyim ya. Silah demeye gelmedim bu arada. Şu bizim için yeterli de. Dur bir şuradan yine de bir silahlara bakalım. Burada iyi silah Olacaktı da. A W P nasıl bu A W P değil ya? Şu mu A W P? Ben biraz az güçlü silahlar varmış da buldum da. E, bakayım altıya. Arkadaşlar şunu denemezsem olmaz. Abi boşuna sataşmayın. Abim. Bakayım kaç puan veriyormuş bunu. Sıfır mı? Ayıp be. yediyi deneyeyim. Oh, kaç verdi? O bakayım. Oba. Oo, çok iyi. sekize bakayım. En iyisi bence şu. Bakayım. Şuna yok. Bu değil. Neyse. Taramalı ya bunda. Bir kere taradım full namluyla. O şunlar çok iyi. Ay. Bakayım nereden rebirth atılıyor? Üzgünüm ama oyun. Please yapın diyor. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Hadi. Ya. Madalya çıktı. Arkadaşlar görev vakti. Hadi ben zırhımı alayım. Zırh nerede oluyor? En üst katta doğru. Zırh alalım buradan. Paraşütümüzü aldık. Şuradan güzel bir Q'dan tak. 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 Evet, hazırız. Oba, göreve hazırız. Orta. Görev ortayı ele geçirme.
Tamam. Hadi. Bu görevi yaptıktan sonra videoyu kapatacağım için çok hızlı bir görev olacak. Yoksa bilgisayarın şey ölecek. Baba açıl, susam açıl. Kapan susam. Kapan simit kapan. Susam simit iyiye gider. Kapan simit kapan. Ajan simit. Baba. Oo. Uç. Görünmez şey. Aferin mi? Ora biraz sonra şey olacak. Ne olacak mı? Abi ben neydim unuttum. Ama göreceğiz. Ele geçirelim ortaya. Büyük bir savaş var. Üçü al. Ne olur ne olmaz. Büyük bir dövüş var şu an burada. Her ana karşı. Yani her an kafamıza R P G yiyebiliriz de ona. Oy. Lan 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 lan. Lan beyler. Lan. Ya. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman Yavuz çok mutlu olur. Bye bye. Aa.